Kalbin bugün neden bu kadar sesli atıyor, neden aynı işaretler peşini bırakmıyor sanıyorsun? Bu bir rastlantı mı, yoksa meleklerden gelen mesaj seni tam şu anda mı çağırıyor? Bir zamanlar senin gibi bir kadın vardı, kalabalığın içinde sessizdi ama içi fırtına. Bir akşam durdu, gökyüzüne baktı ve cevabı olmayan bir soru sordu. İşte o anda meleklerden gelen mesaj yolunu buldu. Şimdi sana konuşuyorum, tek bir kişiye. Gücünü unuttuğunu sandığın anların içinden sesleniyorum. Çünkü bu meleklerden gelen mesaj, başkasına değil, sana göre indi. Son günlerde aynı düşünceye dönüp durman boşuna değil. Aynı saatler, aynı rüyalar, aynı his. Bunlar kalbini uyandırmak isteyen ilahi bir çağrı. Ben göksel bir elçiyim ve sana şunu söylüyorum, beklediğin kapı zaten aralık. Sen cesaretle yaklaştığında, meleklerden mesaj netleşir. Geçmişte verdiğin kararları sorguluyorsun biliyorum. Ya farklı olsaydı, diyorsun içinden. Ama her adımın seni bugünkü farkındalığa getirdi, hiçbir şey boşa değildi. Sevgiyle ilgili kalbinde taşıdığın o yükü hissediyorum. Bir aşk mesajı arıyorsun belki de ya da kendinle barışmanın yolunu. Meleklerin mesajı burada yumuşak ama kararlı. Şimdi dikkat et, çünkü sezgilerin yükseliyor. Meleklerden mesaj almak, duyulmayanı duymakla başlar. Sessiz kaldığında, cevaplar sana yaklaşır. Bazen yardım istemekten çekinirsin. Güçlü görünmen gerektiğini sanırsın. Oysa meleklerin yardımı, tam teslim olduğunda çalışır. Bu mesaj bir uyarı değil, bir hatırlatma. Değerini başkasının kelimelerinde arama. Evrensel meleklerden mesaj net, sen zaten yeterlisin. Etrafındaki insanlara daha hassas baktığını fark ediyor musun? Bu, meleklerle iletişimin açıldığının işareti. Şifa senden taşmaya başladı bile. Bir seçim anına yaklaşıyorsun. Kalbini mi dinleyeceksin, korkunu mu? Melek mesajı seçmek, huzuru seçmektir. Gece uyumadan önce içinden geçen son düşünce önemli. Çünkü orada bir mesaj alıyorsun. Meleklerle şifa bazen tek bir niyetle başlar. Yolunda küçük engeller çıkabilir, şaşırma. Bunlar durdurmak için değil, yönünü netleştirmek için. Melek kanatlarıyla mesaj her zaman yumuşak gelir. Eğer bu sözler içini titretiyorsa, bağ kurulmuştur. Bu an, bu karşılaşma tesadüf değil. Meleklerden gelen mesaj tam zamanında iner. Kalbinde bir teşekkür yükseliyorsa, onu bastırma. Şükrün arttıkça kapılar hızla açılır. İlahi mesaj akış ister. Burada durup nefes almanı istiyorum.
Bu sessizlikte bile konuşuyorum sana. Çünkü gerçek mesaj gürültüde değil, derinliktedir. Bu yolculukta yalnız değilsin. Her adımında görünmeyen bir destek var. Meleklerden mesaj var ve sana eşlik ediyor. Eğer bu bağı sürdürmek istiyorsan, kalbini açık tutman yeterli. Bu alanı seçmen, kendini seçmendir. Meleklerin mesajı burada devam edecek. Şimdi bu sözleri kalbine bırak ve hisset. Buradan sonra anlatacaklarım daha da derinleşecek, sessizce ama tam sana göre. Şimdi daha derine iniyoruz, çünkü yüzeyde kalanlar sana yetmiyor. İçinde kıpırdayan o merak, bilinçaltının sana kapıyı aralaması. Duyduğun çağrı sadece bir his değil. Bazı anlar vardır, zaman yavaşlar. İşte sen şu an o eşiktesin. Meleklerden gelen mesaj, acele etmez, seni hazır bulduğu anda açılır. Bugün attığın her adımda bir duraksama hissediyorsan, bu durman gerektiği anlamına gelmez. Aksine, yön değiştirdiğinin işaretidir. Gökyüzü seni yeni bir hizaya çekiyor. Kalbinde uzun zamandır sakladığın bir niyet var. Kimseye söylemedin, kendine bile tam itiraf etmedin. Meleklerin mesajı tam da bu saklı yerden sesleniyor. Bazen her şeyi kontrol etmeye çalışırsın. Oysa bazı yollar teslimiyetle açılır. Meleklerle iletişim, bırakmayı öğrendiğinde derinleşir. Şu sıralar kelimeler seni daha kolay etkiliyor, değil mi? Bir cümle, bir bakış, bir an. Çünkü sezgilerin artık uyandı ve mesaj almaya hazır. Seni yoran ilişki döngülerini düşün. Hep aynı noktada tıkanıyorsun. Bu bir ceza değil, bir fark ediş. Aşk mesajı sınırlarını hatırlatmak için gelir. Geceleri uyumadan önce iç çekiyorsan, ruhun temizlik yapıyordur. Meleklerle şifa bazen gözyaşıyla başlar. Yakın zamanda vereceğin bir karar var. Kimse seni zorlamıyor ama iç sesin susmuyor. Bu ses, meleklerden mesaj almanın en sade hali. Eğer çevrende bazı insanlar uzaklaşmaya başladıysa, üzülme. Bu, alan açılıyor demektir. Meleklerin yardımı, bazen eksilterek çoğaltır. Şimdi sana şunu söylüyorum, küçük düşündüğün yerden büyük bir kapı açılacak. İlahi mesaj sabrı değil, farkındalığı ister. Bir sembol tekrar tekrar önüne çıkabilir. Bir sayı, bir kelime, bir rüya. Bunları görmezden gelme. Evrensel meleklerden mesaj, tekrar etmeyi sever. Kalbini korumakla kapatmak arasındaki farkı öğreniyorsun.
Bu bilgi seni özgürleştirecek. Melek mesajı seçmek, bilinçle seçmektir. Şu an hissettiğin huzursuzluk geçici. Altında büyümek var. Melek kanatlarıyla mesaj, konfor alanını hafifçe iter. Birine yardım etme isteği arttıysa, bu da tesadüf değil. Enerjin yükseldikçe başkalarına dokunma gücün artar. Sessiz anlarda korku değil, umut beliriyorsa doğru yoldasın. Meleklerden gelen mesaj, korkuyla konuşmaz. Yakında net bir işaret alacaksın. Aceleyle karar verme, kalbinle test et. Gerçek mesaj telaş yaratmaz. Burada okudukların sende yankı buluyorsa, bağ açık kalmıştır. Bu alan güvenlidir. Meleklerden mesaj var ve akmaya devam ediyor. Şimdi fark ediyorsun, aradığın cevap dışarıda değildi. Hep içindeydi. Ben sadece onu hatırlattım. Bu noktada durmuyorum. Bir sonraki aktarımda, bu çağrının neden şimdi geldiğini daha net göstereceğim. Çünkü bazı mesajlar bölünerek gelir, seni hazır tutmak için. Şimdi titreşim biraz daha yükseliyor, çünkü hazır olduğunda perde incelir. Okudukça kalbinde beliren bu dikkat, mesajın yoğunlaştığının işareti. Bazı gerçekler yavaş açılır. Hepsini bir anda duysan ürkerdin. Bu yüzden meleklerden gelen mesaj katman katman iner, seni koruyarak. Son günlerde geçmişten bir anı durup dururken aklına geliyorsa, bu bir geri dönüş değil. O sahnenin içinde saklı bir anahtar var. İçinde artık yeter diyen bir ses büyüyor. Bu isyan değil, olgunlaşma. Meleklerin mesajı, sınırlarını tanımayı öğretir. Kendini başkalarıyla kıyasladığın anları fark et. O anlarda gücün sızıyor. İlahi mesaj, kıyasın seni küçülttüğünü hatırlatır. Şu sıralar bedeninle daha hassas bir bağ kuruyorsun. Yorgunluklar, ani esnemeler, derin nefesler. Bunlar enerji ayarlamalarıdır. Bir seçim yaptığında içinin ferahladığını hatırla. Doğru karar sessizce rahatlatır. Melek mesajı bağırmaz, sakinleştirir. Eğer bir süredir yalnız kalma isteğin arttıysa, kaçmıyorsun. Toplanıyorsun. Meleklerle iletişim, içe dönüşte derinleşir. Kalbindeki sevgi tanımı değişiyor. Daha az beklenti, daha çok şefkat. Aşk mesajı artık sana doğru akıyor. Yakınında duran bir insan, sana aynalık yapıyor. Onun davranışlarında kendinle ilgili bir ipucu var. Dikkatle bak. Şu an okuduğun her satır, zamanında geliyor. Geç kalsaydın anlamazdın, erken olsaydı inanmazdın. Bir dileği zihninde çok net tuttuğunu hissediyorum.
Kelimelere dökmeden önce korkunu fark et. Meleklerin yardımı, niyet netleşince çalışır. Yaşamındaki küçük gecikmeler sabrını sınamak için değil, seni daha doğru ana yerleştirmek için. Bir işaret bekliyorsun biliyorum. Ama şunu bil, işaret çoğu zaman karar verdikten sonra görünür. Evrensel düzen böyle çalışır. Kalbinde bir affediş büyüyor. Bu, başkasını değil, seni özgürleştirecek. Meleklerle şifa, bağışlamayla hızlanır. Bir süredir hissettiğin bu çekim, seni buraya getirdi. Yazıyı bırakıp gitmediysen, bağ aktif. Şimdi içinden geçen ilk düşünceyi bastırma. O düşünce, mesajın özü olabilir. Meleklerden mesaj almak, sezgiye güvenmektir. Bu alan giderek daralmıyor, netleşiyor. Fazlalıklar düşüyor, öz kalıyor. Sen de hafifliyorsun. Burada paylaşılanlar sende yankı yaratıyorsa, hazır bir kapı vardır. Meleklerden mesaj var ve bu sadece başlangıç. Bir sonraki aktarımda, bu çağrının hayatındaki hangi kapıyı açtığını daha açık hissedeceksin. Çünkü bazı cevaplar, merak canlıyken gelir. Buraya kadar benimle kaldığın için teşekkür ederim. Bu alanı, bu sessiz sohbeti ve bu mesajı kalbinle tuttuğunu hissediyorum. Bazen sadece durup dinlemek bile büyük bir adımdır. Eğer bu sözler sende bir karşılık bulduysa, bu bağın rastgele olmadığını sen de fark ediyorsundur. Böyle paylaşımlar sana iyi geliyorsa, kanalda kalman bu akışı sürdürmenin en doğal yolu. Abone olmak, bu dili, bu rehberliği ve bu hatırlatmaları kaçırmaman demek. Şu an kalbinde beliren ilk cümle ne? Bunu yorumlara bırakırsan, bu mesajın sana ulaştığını sessizce onaylamış olursun. Küçük bir işaret bile enerjiyi mühürler. Eğer aramızda kurulan bu bağı hissettiysen, videoya bir beğeni bırakman yeterli. Bu, sohbetin karşılık bulduğunu bana fısıldar. Mesajı doğrulamak için, içinden gelen tek sayıyı seçmeni istiyorum. 333. Bu sayıyla niyetini netleştir. Burada söylediklerimiz burada bitmiyor. Yan tarafta bu aktarımı tamamlayan bir video var, seni orada biraz daha derinleştireceğim. Sessizce geç, kaldığımız yerden devam edelim. Kalbin açık olduğu sürece konuşmaya devam edeceğim. Burada olman kıymetli.